Kripto Trend programından herkese merhabalar. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden canlı yayınla canlı canlı karşınızdayız. Peki bugün neler var? Hem global piyasaları hem de iç piyasaları konuşacağız. Kripto piyasasına dair tüm gelişmeleri konuşacağız. Teknik ve temel analizlerimiz olacak. Bitay Araştırma Birimi uzmanlarımız eşliğinde günü değerlendireceğiz ve Kripto Trend programı başlıyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün her zaman Sevcan seninle program yapmaya alışığız ama Betül de aramızda bugün, araştırma birimi uzmanımız. Hoş geldin Betül.
Hoş bulduk.
Şimdi genel olarak tablolara bakacağız ama hemen programın başında şöyle grafikle bakmak istiyorum. Çünkü aslında yaklaşık bir haftadır sancılı bir dönem yaşadık ve e, nihayetinde o kırk iki bin beş yüz doların üzerinde bir fiyatlama oldu. kırk iki bin yedi yüz dolar seviyesinde Bitcoin an itibariyle, an itibariyle ve Ethereum'da yine üç bin yüz elli dolar seviyesine kadar ulaştı. Şimdi e, birazdan teknik analiz tarafına geçeceğiz ama öncelikle Betül, dilersen şöyle bir global piyasaları değerlendirelim. Aslında hacimsiz piyasalar hakimdi. Pozitife doğru yöneldiğini de gözlemliyoruz global piyasaların. E, önce globali değerlendirerek başlayalım güne.
Yani aslında bugün takip ettiğimiz önemli veriler ve konuşmalar var. Ee, ilk olarak Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuru ve başvuru verisi açıklandı on beş otuzda. Ee, yüz seksen bin bir beklentimiz vardı. Beklentinin üstünde yüz seksen dört bin geldi. E, ayrıyeten de akşam saatlerinde E C B Başkanı Lagarde, Bailey ve Fed Başkanı Powell'ın e, I M F toplantısında bir ko- konuşması olacak. E, aslında bu konuşmada da piyasanın, e, ya bu konuşmanın tonu da aslında bize piyasa için e, önemli veriler verecek. E, yani gün geçtikçe artan bir enflasyon var, harlanan bir enflasyon var.
Evet.
Ve bu harlanan, e, ateşi sönmeyen enflasyon içinde işte ne tarz e, araçlar e, kullanılacak, ne tarz do- dozda e, konuşmalar olacak, e, bunları takip edeceğiz. E, bir yandan da Fed'in e, eyalet başkanlarının yetmiş beş baz puanlık e, artış istemesi, Powell'ın da yetmiş beş baz puanlık artışının ne kadar sıcak baktığını da sinyallerini Mayıs ayındaki Fed toplantısı öncesi e, bizim için önemli olacak. Tabii dikkatimizi de çeken diğer bir husus da e, dün Amerika piyasalarında kırmızı kapanışlar görmüştük. Şu anda S and P beş yüz, e, Nasdaq ve Dow Jones'a baktığımız zaman e, alıcılı bir piyasa görüyoruz. E, emtia tarafına baktığımızda da düşüş devam ediyor. E, özellikle altın ve Bitcoin arasındaki ters korelasyonda e, ve Amerikan dolar endeksindeki soğuma risk on modunun en azından bugün, bugünlerde aktif olduğunu gösteriyor diyebiliriz.
Evet, e, şimdi geçelim Bitcoin tarafına dilersen. E, hemen böyle bir e, anlık bilginin ardından da Bitcoin'i de biz çokça zaman konuştuk. E, kırk bin dolar seviyelerindeyken otuz dokuz binlere kadar e, sarkma yaşadık ama şu anda artık kırk iki bin yedi yüz dolar seviyesinde bir fiyatlama gördük biraz önce tabloda.
Evet.
E, bizim için kırk iki bin beş yüz doların üzerinde fiyatlama artık hani riskin yavaş yavaş ortadan e, kalkmaya başladığı emaresi sinyalleri veriyordu. Dilersen teknik tarafla ve Bitcoin'le de devam edelim.
Evet, son dört gündür yukarı yönlü bir e, ivmemiz var. kırk bin beş yüz doların üstüne çıkarak da minör yükselen trendimizin içinde oluşumuz aslında birazcık gerginliğimizi de azalttı görüyoruz. E, son dönemlerde de Nasdaq'la korele hareketleri de aslında bizim yeşile dönmemizi, e, dönmeye başladığımızı gösteriyor. kırk dört bin sekiz yüz direncinin e, hızlı bir atak olabileceğini düşünüyorum. Önümüzde de e, şey bir e, güçlü bir direncimizin olmaması hızlı bir atağın daha e, iyi olacağını düşünüyorum. E, elli günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bu da bizim ivme hareketimizin daha güçlü olduğunu gösteriyor şu anlık. Aşağı yönlü bir harekette de kırk bir, e, kırk bin yüz seviyelerinin korunmasını öngörüyoruz diyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Betül'e ve şimdi de Secan seninle devam edelim dilersen.
Hı hı.
Ethereum tarafında da üç bin dolar psikolojik sınırın üzerinde fiyatlanıyoruz ve üç bin yüz dolar seviyesindeyiz.
Üzerindeyiz.
Acaba kalıcılık e, geçici mi olacak bu fiyatlama yoksa e, kalıcı olabilecekler mi bu seviyeler?
Evet, grafiğine bakalım ama zaten Ethereum'un üç bin üzerinde kalması gerçekten altcoin'ler için pozitif. Ve bugün ha-, e, açıklanan bir rapor vardı aslında, Chainalysis'ten geldi. iki bin yirmi bir yılı içerisinde, e, Ethereum'un Def-, DeFi protokolleri sayesinde kurumsal yatırımcılara çok daha fazla getiri sağladı. Yani Bitcoin'le mukayese etmişler. Ethereum Bitcoin'e göre çok daha getiri sağlamış. yetmiş altı virgül üç
Seninle yıl sonu kapanışını yapmıştık hatırlarsan. E, Ethereum ve en çok kazananlara baktığımız zaman e, geçen yıla iki bin yirmi birin en çok kazandırana.
baktığımızda hı hı. Hı hı. Orada zaten fark vardı ve kurumsal yatırımcıların daha fazla kazanç elde ettiğini göstermiş, gö-, gösteriyor aslında bu rapor.
Evet. Evet.
Bu demek oluyor ki iki bin yirmi iki yılı içerisinde de kurumsalların aslında kazandığı varlıklara yatırım yapma eğilimi arttığı için Ethereum yerine pozitif bir yıl içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Teknik tarafa geçelim. Ve bugün aslında gelen haber akışı da yine Ethereum ve Proof of Stake coinlerinin pozitif ayrışacağı bir dönemde, döneme dair haber veriyor bize. Grafiği paylaşabilirim. Çok konuştuğum için tabii ki de grafikle korelasyon olmadı. Bıraksalar iki buçuk saat Ethereum hakkında konuşurum. üç bin yüz elli dolar seviyesinde şu anda güncel fiyatımız. E, aslında hep grafiği incelerken bir, e, yükselen trend içerisinde olduğumuzu söylemiştik. yirmi üç Şubat tarihinden itibaren yeşil yükselen bir trende tutunarak ilerleyen bir Ethereum vardı karşımızda. An itibariyle baktığımızda şu anda bir sıkışma olduğunu görüyoruz. Dipleri toparlayarak ilerliyor on bir Nisan tarihinden itibaren ama Fibo üç yüz seksen iki seviyesine gelen üç bin yüz doksan altıyı bir türlü aşamadığını ve burada artık sıkıştığını görüyoruz. Bu haliyle de benim için bu yukarı yönlü sıkışmış bir üçgen formasyonudur ve kırılmasıyla beraber fiyat beklentimde üç bin üç yüz elli dolar seviyesinden geçer. Daha öncesinde gerçekleştirdiği en yani kar realizasyonlarının başladığı, tutunamadığı fiyat seviyesi ise üç bin beş yüz dolar seviyesi oluyor. üç bin üç yüz elliden sonra inceleyeceğimiz ve bizim için en önemli olan psikolojik sınır olacak olan yeni direnç noktamız üç bin beş yüz dolar seviyesi olacak. Destek seviyemiz ise iki bin dokuz yüz ve periferisinde iki bin sekiz yüz dolar seviyesi olacak Ethereum için.
Evet, şimdi temel analiz tarafından biraz haber akışlarıyla devam edelim.
Hı hı.
Bu yasaklamalar konusunda seninle aslında zaman zaman e, her zaman e, konuştuk.
Evet.
Fakat e, yani yasaklama konuşuluyor ama bir türlü o yasaklamalar gelmiyor. Ama bu konuşmalar bile e, ne yazık ki e, hem üzücü hem de bir baskı oluşturdu şüphesiz.
Hı hı. Ürkütüyor.
Şimdi İsveçli maliye düzenleyiciler ve e, Avrupa Komisyonu çevresel etkiler nedeniyle Bitcoin temelini oluşturan aslında İş kanıtı teknolojisini yasaklama konuşmaları yaptı.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdi yasaklama konuşmaları yaptılar ama acaba yasaklayabilirler mi? Sen nasıl düşünüyorsun bu konuda? Ee, yani A B tarafından hep sürekli bu yasaklama, Proof of Stake tarafından da sürekli gelmişti böyle konuşmalar. Ee, nasıl değerlendiriyorsun?
Aslında geçtiğimiz haber akışlarını takip ederken de e, Avrupa Birliği Komisyonu'nda bir oylama gerçekleşmişti. Yine buna benzer bir madde vardı. Proof of Work'ün yasaklanmasına dair iki bin yirmi üç yılı itibariyle.
Evet.
Ama son anda e, aldıkları tepkiyle beraber bu maddeyi çıkarmak zorunda kalmışlardı. Şimdi yeniden e, koyla bir biçimde, yani hem e, farklı yetk- bölgelerdeki yetkililerle beraber gerçekleştirilen bir konuşma bu. Baktığımız zaman da gerçekten Avrupa cephesinde de akıllar karışık. Böyle bir yasaklama yapabilirler mi? E, regülasyon gücü ellerinde olduğu için evet yapabilirler. Ama alacakları tepki oldukça yüksek olur ve bunun aslında e, kendi taraflarında e, kripto para regülasyonlarının da ülkelere getirdiği kazançları göz önünde bulundurduğumuzda bunu istemezler. Bir de şöyle bir gelişme olmuştu aslında bu hafta içerisinde. Avrupa'da yer alan kripto para borsaları regülasyon cephesine e, mektuplar ve dilekçeler göndererek biz bir an önce e, regülasyonun gelmesini ve tanımlamaların tam olarak gelmesini talep ettiler. Zaten aslında Avrupa'nın da biz MiCA'larla e, en yüksek kripto regülasyonlarını gerçekleştirdiğini biliyoruz ülke olarak. Ama yine de bu tarz aslında konuşmalar, yasakların konuşulması bile senin de ifade ettiğin gibi ürkütecektir.
Evet.
Ve dolayısıyla Proof of Stake coinlerinin de hep önümüzdeki dönemde kurumsallar tarafından da yatırımcı alacağını bilmemiz gerekir. Ben bu yasak haberlerinin ve bir miktar bu Proof of Work ve Proof of Stake haberlerinin dokuz Mayıs'a kadar ivmelenerek haber akışında geleceğini düşünüyorum. Onun da sebebi şu, çünkü Biden daha öncesinde bir yürütme emri imzalamıştı. E, bu yürütme emrinde de aslında e, dokuz Mayıs'a kadar bir süre verdi. dokuz Mayıs'a kadar Bitcoin başlıca olmak üzere kripto paraların enerji tüketimine dair bir rapor gelecek Biden'ın önüne. Bu rapor gelene kadar da biz Wall Street Journal gibi aslında bütün e, basın medya, e, basın medyalarında yine bu tarz tartışmaları ve haberleri görecek olabiliriz.
Evet. Tam regülasyonlar olana kadar e, belli ki hep böyle spekülatif konuşmalar olacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Şimdi dilersen yine kripto paralarda analizlerle devam edelim ve e, altcoin'lerde de güzel bir hareketlenme yaşandı.
Evet. Hı hı.
Biraz önce gördüğümüz gibi gerçekten yüzde beşlik, yüzde altılık toparlanmalar da yaşadı piyasa.
Kesinlikle. Hı hı.
Dilersen şimdi dikkat edilmesi gereken altcoin'lerle devam edelim.
Evet. Aslında tam da bu konuştuğumuz konunun üzerine benim getirdiğim altcoin'lerin Algo, Tron e, e, tokenlarını getirdim. Ve ikisi de aslında Proof of Stake. Tron'u getirmemin sebebi, grafiğini de bir yandan paylaşayım hakkında konuşurken. Tron'u getirdim çünkü an itibariyle e, Tron blok zinciri üzerinde dolaşan U S D T yani stable coin, en çok alım satım yapılan stable coin'in miktarı Ethereum üzerindeki arzını aşmış durumda. Ve Tron bir D A O kurduğunu biliyorsun, kripto para ekosisteminde hep böyle dönem dönem modalar olur. N F T oldu, e, DeFi oldu, Metaverse'leri konuştuk.
Evet. DeFi yazı.
Şimdi yeni moda son dönem aslında D A O'lardı. Tron da bir D A O kurduğunu açıkladı ve merkeziyetsiz rezerv olarak da bir e, para tutacağını da açıkladı bunun nedenle. Dolayısıyla bu haberin de etkisiyle beraber biz Tron grafiği üzerinde bugün fiyatın sıfır virgül altmış iki, sıfır altmış iki seviyesinden yükselerek aslında sıfır virgül sıfır yetmiş bir seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Grafiğini inceleyecek olursam da yukarı yönlü ama eğimi minör olan bir paralel kanal içerisinde hareket ettiğini görüyorum Tron'un. Baktığımda bugünkü haberin etkisiyle beraber, yükseliş mumuyla beraber bu paralel kanalın orta, orta bandının üst seviyesine geldim ve artık e, tıpkı bir şapkı, e, şarkıda olduğu gibi bir şafaktan bir şafağa şarkısında olduğu gibi bir Fibo desteğinden diğer Fibo desteğine gitmeye çalışan bir Tron var önümüzde. Haberin etkisi güzel, paralel kanalın üzerine geliyor olmam güzel, R S I'yi üst bandına doğru toparlıyor olmam güzel. Dolayısıyla sıfır virgül sıfır seksen bir ilk direnç seviyem, periferisinde ise sıfır virgül doksan dört ve sıfır onlara doğru giden bir yolun kapısı Tron için açılmış durumda. Yine tam da bu tartışmalarının üzerine yine bir Proof of Stake token'ı getirdim, Algo. Algorand'dan da yeni bir haber var. Bir akıllı sözleşme blok zinciriyle beraber aslında karbon ayak izini minimize edeceğini bize açıklıyor. sıfır virgül yetmiş beş şu andaki güncel Algo fiyat seviyesi. Aslında biz Algo'yu grafiğini takip ederken Elliott dalga teorisine de göre incelemiştik ve bundan sonra aslında bittiği noktada sıfır virgül yetmiş seviyelerinden bir A B C düzeltme dalgasına tabi olmuştu. Sonrasında geldiği noktada şu anda bu C noktasını tamamladıktan sonra bir birinci tepe oluş, dip oluşturmuş ve ikinci dipi oluşturmaya çalışıyor sanki. E, o eğilimden bahsedebiliriz. sıfır virgül sıfır yetmiş beş güncel fiyatım ama ilk direnç seviyem önümdeki sıfır virgül sıfır doksan altı olacak. Eğer bu gerçekten ikili dip gibi oluşturup buradan boyun çizgisini kırarsa da yukarı yönlü bir yirmi beşe kadar algo fiyatının gerçekleşeceğini bekleyebiliriz. Ama bu yükseliş için şu anda R S I'dan yeterli gücü maalesef ki göremiyoruz. R S I'nin biraz toparlanması lazım. Güzel bir destekte olduğumuzu da söyleyebiliriz. Ee, ve aslında bir de Mana'yı getirdim. Mana'ya getirmemin sebebi de e, geçtiğimiz günlerde Facebook'un C E O'su, biliyorsun ki bu Metaverse hype'ı e, Facebook'un Meta, Meta haberiyle beraber gelmişti.
Evet, Meta'ya geçişiydi.
Yine aslında bize e, Meta'ya dair bir haber akışının olabileceğini sinyalini verdi. Ama Goldman da dedi ki Apple sadece Metaverse dünyasında tek tekel olmayacak, farklı teknolojiler de olacak dedi. E, blok zincir dünyasında Decentraland Mana var. Dolayısıyla Mana grafiği de önümüzdeki günlerde önümüzde olsun. Mana'da da yine toparlanma sinyali olarak bir ikili dip formasyonu oluşabilir. Bunun için benim düşen bir trendi öncelikle kırmam gerekiyor. Yükselmem gereken fiyat seviyesi iki kırk seviyesinden geçiyor. iki kırk açtıktan sonra iki altmış sekiz benim boyun çizgim olacak. iki altmış sekizden sonra da zaten aşağı yönlü paralel kanalın üst bandı ve üç otuz seviyesi yeniden hedeflenebilir. Destek seviyesi olarak da iki sıfır altı ve e, seviyesi destek seviyesi olarak Mana'da alınabilir.
Evet Sevcan, şimdi sorulara şöyle bir baktım. Ee, Oğuz Bey'in bir e, seller sorusu gelmiş.
Hı hı. Tabii ki bakalım.
Şimdi bir de seller'a da bakalım analiz olarak.
Bakalım her marketin e, yükseldiği dönemde seller ne yapıyor ki seller grafiği üzerinde de baktığımda sıfır virgül sıfır elli iki benim güncel fiyat seviyem, minör düşüş trendini artık toparlayarak yukarı doğru ivmelendiğini e, söyleyebilirim. Hacim barlarına baktığımda nispi olarak dün daha iyiymiş ama bugün yine ortalamanın altında kalan bir e, hacimle karşı karşıyayım. Seller'dan gerçekten e, bir haber akışı ya da kuvvetli bir hype gelmesi gerekiyor ki fiyat toparlansın. Şu anda benim de taradığıma göre bugün ve geçtiğimiz kısa dönemde Seller'a dair bir haber yoktu. Belki de şuradaki ivmeli bir biçimde geri çekilmeyi minör ikili dip olarak kabul edersek ve çalışırsa eğer piyasanın hype'lanmasıyla ve Bitcoin'in kırk üç bin üzerindeki gitmesiyle beraber yüzde on dörtlük bir yükselişle beraber sıfır virgül sıfır altmışa gelebilir. Ama destek seviyem olarak da mumlara baktığımda sıfır virgül sıfır kırk beşin üzerinde olan bir seller görüyorum. E, grafiğin paylaşmayı durdurmadan önce bir de genelden bakalım. Hala düşüş eğiliminde olsak da Mart ayından itibaren aslında toparlanmış. Yeniden ivmelenerek bir toparlanma eğilimi e, var Seller'da. Dolayısıyla negatif değiliz bu grafik için.
Evet Sevcan, şimdi e, günün sonuna geldik. Şöyle günü değerlendirecek olursak. E, dünden bugüne hemen bir akşamda her şey değişiyor aslında.
Hı hı, evet.
Yani dün kırk bir bin, kırk bin dolar seviyelerindeyken bir anda şu anda kırk iki bin beş yüz dolar seviyesinin üzerindeki bir senaryo yaşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi artık kırk iki bin yedi yüz dolar seviyesinden sonra kırmamız gereken e, önemli destek direnç seviyeleri hangileri olacak? Bu akşam için e, yine yarın Cuma günü haftanın kapanışında neler yaşayacağız?
Hı hı. Açıkçası kırk iki bin beş yüz dolar seviyesini korumamız gerekiyor ve kırk üç binin üzerindeki fiyatlamayı artık Bitcoin yatırımcıları ve kripto para piyasası hak etti.
Evet.
Ama bu bizim nasip olacak mı olmayacak mı? Volatilite bizim lehimize işlem yapmamıza fırsat verecek mi? Bunu takip edeceğiz. Biz burada günü değerlendirdik ve konuştuk piyasaya dair ama akşam aslında tam bir konuşmalar cenderesinin içerisinde. Powell konuşacak, Lagarde konuşacak. Powell'ın konuşması hem altıda sonrasında sekizde konuşuyor. E, e,
Şahin söylemlerde e, geri çekilme bekliyor musun?
Aslında risk iştahını şu anda negatif etkileyecek bir yani haber tabii ki de Powell'dan gelebilir. Çünkü Betül'ün de aktardığı aslında verilerde biz görüyoruz ki e, Fed'in aslında şahince ilerlemesini, yani elini güçlendirecek olan pek çok sebep var. İşsizlik azalıyor, imalat verileri artıyor. Dolayısıyla diyor ki ben piyasaya şahin bir biçimde elli baz puan ve hızlı bilanço artışıyla devam edebilirim. Çünkü piyasa zaten güçlenmiş eğilimi var. Dolayısıyla şahin söylemler gelebilir. Bu önemli olacak. Bakalım eğer kırk üç bin dolar seviyesini kapatabilirsek bu akşam gerçekten de iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru yolculuğumuz başlayabilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yarın zaten yine Cuma günü tekrar canlı yayında e, birlikte olacağız. Betül, sana da çok teşekkür ediyorum ve e, bugünlük programımızın sonuna geldik. Hafta içi her gün canlı yayınla Bitay YouTube kanalı üzerinde canlı canlı karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.
Tüm dünyayı saran yepyeni bir akım var ve harekete geçen bu dünyayı da fethediyor.
Bitay, bitay.
Türkiye'nin global borsası Bitay'la N F T akımı başladı.
Bitay, bitay.
Hemen gel, akımı yakala. Kripto dünyasının keyfini çıkar.
Bitay, bitay. Kripto dünyasının keyfini çıkar.
Bitay.